Benim ismim Karina. Bu videoda kendi tecrübelerimden bahsedeceğim ve sizin işinize yarayabilecek bazı yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Tam olarak yabancı dili nasıl öğrenebiliriz? Benim ana dilim Rusça. Ayrıca Türkçe öğrendim ki zaten şu anda Türkçe konuşuyorum sizinle. beş senedir Türkçe öğreniyorum. Ayrıca İngilizce de öğreniyorum ve Almanca öğrenmeye başladım. Bu yöntemler sayesinde güzel bir şekilde ilerleme kaydedebiliyorum. Kelime hazinesi acayip derecede önemlidir. Her gün beş on kelime öğrenmek işinizi görür. yirmi kelime fazla mı olur? Yani sizin kabiliyetinize bağlı. Benim için yirmi kelime fazla. Çünkü onlar karışıyor, aklımda kalmıyor. Yani kalıcı bir etkiye sahip değildir. O yüzden ben günde beş on kelime öğrenmeye çalışıyorum. Her gün olmasa da yine de bunun için çaba gösteriyorum. Peki bu kelimeleri ben nasıl öğreniyorum? Bu kelimeleri kağıda yazarak veya küçük stikerlere evin etrafında yapıştırarak yapıyorum. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman küçük kağıtlar yapıyordum ve masama yapıştırıyordum. Ama üç tik atmadan ben onu çöpe atmıyordum. üç tik ne demektir? üç kez ben o kelimeyi kullanacağım. Şimdi genellikle bize şunu diyorlar ki film izleyin, video izleyin gibi gibi. Benim için en güzel seçenek YouTube videosu izlemek. Yani hem günlük dili öğrenebiliyorsunuz, hem de yavaşlatma şansınız vardır, hem de o insanların yaşamını görebiliyorsunuz. Benim için harika bir seçenektir bu. Elbette film izlemek bambaşka bir şey. Ve film izlemek biraz daha yüksek bir düzeyde kalıyor. Çünkü YouTube videosu daha basit kelimelerle anlatılıyor. Fakat filmde daha ağır şeyler anlatılıyor. Ama filmin şöyle güzel bir özelliği vardır ki filmde zaten kelimeleri anlamasanız bile konusunu anlayabiliyorsunuz, sonucunu anlayabiliyorsunuz. Küçük ayrıntıları es geçmekten yana az çok filmi bilmiş bir şekilde, anlamış bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Ve birkaç kez daha bunu yaparsanız süper olacak. Yani aynı film birkaç kez daha izleyin. Alt yazılı, alt yazısız, işte vesaire vesaire bunları değiştirerek aynı filmde birkaç defa izleyebilirsiniz. Aynı şekilde dizi de geçerlidir. Mesela İngilizceyi öğrenirken Merlin diye bir dizi vardır. O çok işime yaradı çünkü saf İngiliz diliyle konuşuyorlar. Aksan çok önemlidir. Yani sizin konuşmak istediğiniz aksana bağlıdır. Her aksanı anlamanız gerekir ama sizin kendinizin tercihi olarak bir tane seçebilirsiniz. Gramere vakit ayırmak. Gramer önemli midir? Tabii ki önemli.
Geçmiş zaman, geniş zaman vesaire. Hani onların daha ayrıntılı şekilleri var. İngilizce'de mesela çok vardır. Üçe ayrılıyorlar zaten. Çok. Hepsi kullanılmıyor fakat illaki kullanmak istediğiniz an olacaktır ve kullanmak için can atacaksınız ama bunu yapamayacaksınız çünkü grameri bilmiyorsunuz. Ve mesela Almanca öğrenmek istiyorumdur ve Almanya'ya gitmişimdir. Ve orada ben kendimi çok farklı bir şekilde tanıtıyorumdur. Çok komik, çok kötü dururum. Yani doğru şekilde konuşmak her zaman iyidir. Eğer doğruyu öğrendikten sonra daha böyle gevşek ağız mı desek çok mu ağır olur bilemedim. Yani böyle daha günlük, daha rutin bir dille konuşabilirsiniz doğruyu öğrendikten sonra. Mesela İzmir'de insanlar şöyle diyor. Diyor, gidiyor, ediyor gibi şeyler. Benim öğrendiğim şekil şu: gidiyor, ediyor, yapıyorum gibi bu şekilde öğrendim. Sonrasında zaten ağız alışkanlığıyla bir şekilde ağzıma takılıyor. Yine bu şekilde söylememeye çalışıyorum. Benim için doğru bir şey değildir. Yanlış olması aynı zamanda. Ama bu şekilde söylememeye çalışıyorum. Bir de acayip harika bir yöntem paylaşacağım sizinle. Öğrendiğiniz dilde günlük tutmak. Halen başlamadım fakat mutlaka başlamayı düşünüyorum. Eğer bu videoyu kapattıktan sonra hepimiz birlikte günlüğe başlasak dünyayı değiştirebiliriz belki. Konuşacağınız kimse yoktur mesela. Kimle konuşacaksınız? Kimseyle. O yüzden günlüğe düşündüklerinizi, duygularınızı aktarmanız süper olabilir yani. Gerçekten çünkü insan bir şeyleri hisset, hissettiği zaman, hislerini, duygularını aktarmaya çalıştığı zaman asıl o zaman insan dili daha güzel bir şekilde kavrayabiliyor. Bir de korku var, heyecan var. Heyecandan insan konuşmaya başlar tabii ki. Şöyle mesela benim dili öğrenme aşamasındaki en sevmediğim kısım şu. Sen karşındaki insanı anlayabiliyorsun. Çok güzel bir şekilde derdini dinleyebiliyorsun. Ama kendi derdini anlatamıyorsun. Yani konuşamıyorsun. Tam şuranda kalıyor ama hiçbir şekilde aktaramıyorsun bunu ve böyle kalıyorsun. Yes, no, yes, okay, <laughs> böyle. Bunu belki birçok yerde duymuşsunuzdur ve benim yeni keşfettiğim bir şeydir bu. Podcast dinlemek. Spotify'da var. Ben Spotify'dan dinliyorum. Bulaşık yıkarken, yemek yaparken veya öylesine yatarken, yolda, herhangi bir şeyde kulaklığınızı takıyorsunuz ve herhangi bir hikaye, herhangi bir şeyi dinliyorsunuz. Yani böyle sürekli kulağınızda. Eğer öğrendiğiniz dilde olan bir ülkede yaşamıyorsanız sizin için gerçekten süper bir şey olabilir. Çünkü etrafınızda kimse bu dili konuşmuyor. Hiçbir yerde duymuyorsun. Yani sadece kendiniz o kitaplardan öğrendiğiniz şeylerle yetmeyecek bunlar. Sürekli dinleme halinde olmanız gerekiyor ki siz istemeden bilinçaltınıza işlenecek onlar. Anlamasanız bile dinleyin. Yavaş bir şekilde dinleyebilirsiniz veya ayırarak dinleyebilirsiniz. Ben sadece akıcı bir şekilde öylesine dinliyorum. Mesela bir yerde o kelimeyi gördüğüm zaman evet ben bu kelimeyi duymuştum. En azından ben söyleniş şeklini bilmiş oluyorum ve çevirisini öğrendikten sonra o kelime daha da kalıcı oluyor aklımda.
Birine öğrendiğiniz kelimeleri aktarmak. Çünkü siz öğretirken kendiniz de öğrenmiş oluyorsunuz. Daha da kalıcı oluyor aklınızda. Bu yüzden ben mesela İngilizce yeni bir kelime öğrendiğim zaman gidip kardeşime, anneme söylüyorum. Tamam, onlar <laughs> belki akıllarında kalmasa bile, ki kalmasını çok umuyorum. Bunun için uğraşıyorum. Sizin için faydası olacaktır. Çünkü o kelimeyi bir kez daha söylemiş oluyorsunuz. Faydalı olmamasının imkanı yok. Yani istiyorsanız bunu her türlü yaparsınız. Çünkü aklınızda sürekli İngilizce öğrenmek istiyorum, İngilizce öğrenmek istiyorum diye bir hedef var. O hedefe ulaşmak için siz etrafınızdaki her şeyi kullanmaya çalışıyorsunuz. Araçlar, gereçler vesaire. <laughs> Her şeyi kullanmaya başlıyorsunuz. Sırf o dili öğrenebilmek için ve bir an bakıyorsunuz ki ya ben hiçbir şey yapmadan öğrenmişim aslında diyorsunuz. İnsanlar kurslara gidiyor vesaire, bunlar bir şeyler yapıyorlar böyle. Ama siz kendi çabanızla öğrenebilirsiniz. Yani gerçekten kursa gitmenize ihtiyaç yok. Buna ihtiyaç yok yani, çünkü internette defalarca, milyonlarca video var, örnek var, kitap var, her şey yani. Kitap okumak istiyorsanız, seviyorsanız bunu kitaptan öğrenin, defterinize yazın yani hoşunuza gidiyorsa. Eğer hoşunuza gitmiyorsa, kitap okumayı sevmiyorsanız video izleyin yani bu kadar basit. Vaktiniz yoksa izlemek için podcast dinleyin. Sadece kulaklık takıp yürüyeceksiniz. Yani bitti, bu kadar. Şarkıyı dinleyip çevirmek. Dedim ki podcast dinleyin. Tamam, onu da yapmıyorsunuz. Sizin için daha da harika bir çözümüm var. Dinlediğiniz şarkıları çevirmek. Bambaşka bir hisse kapılıyorsunuz. Bambaşka bir his zaten bu. Sevdiğiniz sanatçıyla daha yakın oluyorsunuz ve aynı zamanda onun konuştuğu dille daha da yakın oluyorsunuz. Yani öğrendiğiniz dilde olan şarkıları dinleyip çevirmek. Dinleyip çevirmek. Süper. Telefon ayarlarınızı öğrendiğiniz dilde değiştirmek. Nasıl işinize yarayacak dersiniz. Oyun oynarken güzel bir şekilde dil öğreniliyor. Değil mi? Oyun oynuyoruz ve zorunda kalıyoruz onu bilmek. Çünkü bizim, benim ana dilimde yoktur mesela o oyun. Çevirmek zorunda kalıyorum. Yani bakmak zorunda kalıyorum veya mantık üreterek ben o kelimeyi anlamış oluyorum. Telefonda aynı şekilde kendinizi zor duruma sokun, konfordan çıkın ve zorunda kalacaksınız yani. Mesela ben Türkiye'ye geldiğim gibi ben burada zorunda kaldım konuşmak. Zorunda kaldım yani çünkü insanlar bana bir şeyler söylüyor ve ben anlamıyorum. Bakkala gittiğim zaman bir şeyi soramıyorum, bir şeyi bulamıyorum. Gerçekten zor. Bu nedenle telefonunuzun ayarını değiştirerek en azından bir gün, en azından bir hafta, o da bir şeydir. Bir iki kelime öğrenmiş olacaksınız. Çünkü o dili öğrenmek istiyorsunuz. O ülkeye gidersiniz mesela nasıl olacak? Sizin her yer o dilde olacak. Sadece telefonunuzun ayarını değiştirerek bile hayalinize daha da yakınlaşabilirsiniz.
Bu yöntem ise günlük tutmaya çok benziyor. Yine aynı şekilde duygularınızı ifade ediyorsunuz. Nasıl? Kendinizi anlatan bir video çekerek. Neden? Çünkü karşınızda bir insan olması, bir de kendinizin bir dili öğrenmek farklı. Bir insan karşınıza çıktığı zaman heyecanlanacaksınız. Kaybolacaksınız. Nasıl, ne konuşacağım ben, nasıl olacak? Bu bir heyecan, bir adrenalin geliyor, kanınıza karışıyor. O yüzden kendinizi anlatan bir video çekin. Ve onu izleyin. Hatalarınıza bakın. Ağzınız nasıl oynuyor, nasıl görünüyorsunuz. Hatalarınızı gözlemleyip onları yok edebilirsiniz o şekilde. Ve daha rahat bir şekilde alışabilirsiniz buna. Yani hatalarınızın olması gayet normal bir şeydir. İnsanlar ana dilinde bile hatalar yapabiliyor. O yüzden sizin öğrenmek için çabaladığınız bir dilde bir hata yapsanız, hepimizin bildiği kelime oyunu. Bir kelimeyi söylüyoruz. Son harfiyle de karşımızdaki kişi ve yan-, yanımızdaki kişi bunu devam ettiriyor bu şekilde. Bunu kendinizle oynayabilirsiniz. Kağıda yazarak bile yapabilirsiniz. O dipte kalan kelimeler açığa çıkacak. Sizin unuttuğunuz kelimeler açığa çıkacak. Eğer kelimeler biterse Google'a yazıp o kelimeleri öğrenebilirsiniz. Yani bu şekilde beyninizi zorlayıp daha da ilerleyebilirsiniz. Çünkü zorlamadan herhangi bir başarı elde etmek mümkün değil. O yüzden zorlayacağız ve yapacağız. Hatalar her zaman olacak ve hataların olması harika bir şeydir. Çünkü hataların olması fark ettiğinizin anlamına geliyor. Ve eğer fark ediyorsanız demek ki gelişiyorsunuzdur. Bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.